İkinci bölüm, birinci gün, ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bu ikinci 50 dakikalık çalışman olsun arkadaşım. Ve burada ne yapacaksın? Kazanım soruları, kavrama soruları, değerlendirme soruları üzerinde duracaksın. Tam da bu tür sorulardan Milli Eğitim kaç tane soruyor biliyor musunuz arkadaşlar LGS'de? 14 ya da 15 tane soruyor. 5 tane de ileri düzey yeni nesil soru soruyor ki ikinci gün çalışmamız bunun üzerine olacak. İlk gün ilk 15 soru tipini tanıdık arkadaşlar. Onun üzerine çalışıyoruz. İkinci gün yeni nesil üzerine tanışacağız. Hadi buyurun sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kasım tatilinin, Kasım kampının ikinci dersiyle karşı karşıyayız. Soru çözümü yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Ne demiş? 1. Aşağıda bir çarpan ağacı modeli verilmiş arkadaşlar. Çarpan ağacı modeli bizim için çok çok önemli bir model. Neden? Önceden hiç soru gelmedi ama artık soru gelebilir. Gelirse de bu kalıptan gelir sevgili arkadaşım. Model verilmiş, ABC sayıları nedir demiş. Arkadaşlar ders anlatımında ne demiştik biz? Alttaki iki sayının çarpımı üstteki sayıyı verirdi. Yani güzel kardeşim 3 ile 5'i çarptığımda 3 kere 5'ten 15 yapacaktır. Buyurun B'yi bulduk. A'yı bulacağım. A ile 15'i çarptığımda 30 yapacaktır ki sevgili arkadaşım A buradan 2 çıkacaktır. 2 kere 15 30'dur. Yine 2 kere 30 60 yapacaktır. C'yi de 60 bulduk diyoruz. Hadi gelin değerlerimizi toplayalım. A değerimizi arkadaşlar biz 2 bulmuştuk. B değerimizi arkadaşlar 15 bulmuştuk. Son olarak da C değerini 60 bulduk. Hadi toplayalım. 60, 15 daha 75, 2 daha 80, pardon 77. Gaza geldik, 80'lerde değer bulacaktır. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Hemen ardından hızlıca ikinci soruya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz ne demiş arkadaşlar? Aşağıda kütleleri altında yazılı olan pastalar gösterilmiştir. Hangi ipucunu yakalayacağım onu arıyorum. İpucu arayın arkadaşlar. İpucu size soruyu çözdürür. Ama ipuçlarını nerede alacağız? Konu anlatımında arayacağız arkadaşlar. Göksu A pastasının gram türünden kütlesinin kendisinden küçük en büyük doğal sayı çarpanı kadar gramını Göksu, Allah seni taş etmesin Göksu. Göksu neler yedin Göksu? Dünyayı yedin, al kolumu da ye Göksu. Ne demiş? A pastasının gram türünden kütlesinin kendisinden küçük en büyük doğal sayı çarpanı. Yani kendisi dışındaki en büyük doğal sayı çarpanı değil mi? Arkadaşlar bunu defalarca söyledik ya. Göksu'nun pastası neydi? A pastasıydı. 300'ün çarpanlarına bak. 1 kere 300 300, 2 kere 150 300, devam etme anam. Bak 300 kendisiydi. Kendisi dışındaki en büyük çarpanı 150'dir. Demek ki bizim eleman pastanın 150 gramını yani yarısını gömmüş. Bildiğin dibine kadar gömmüş arkadaşlar.
Devam ediyorum. Melek B pastasının gram türünden kendisinin kütlesinin asal çarpanları toplamı kadar yemiş. Asal çarpanlarını bulacağız. Asal çarpanları nasıl buluyorduk biz? Asal çarpan kelimesinde algoritma yapıyorduk. Doğal sayı çarpan kelimesinde çarpan, salt çarpan kelimesinde de ne yapıyorduk? İkili çarpım. Bak Göksu'da ikili çarpım yaptım. Melek de asal çarpan algoritması yapacağım. Meleğin pastası 420 gram. Daha fazla pastası var Meleğin. Hemen şöyle yaptım arkadaşlar. Ama Melek şöyle 420'nin asal çarpanları toplamı kadar yiyecek. 422'ye böldüm arkadaşlar. Ne yapacaktır? 210. 2'ye böldüm 105. 3'e böldüm 35. 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Buradakilerin hepsini toplama. Toplama, adam kilo almak istemiyor, fazla yemek istemiyor. Adam sadece asal çarpanları toplamı kadar yemek istiyor. Yani farklı asal çarpanlarını toplayacaksın. Farklı kelimesini kullanmasa da farklı olanları bulacaksın. Arkadaşım kimler asal çarpanları? 2, 3, 5, 7. Bunlar farklı asal çarpanları. Bak 2'yi 2 defa almadım. 2 artı 3 artı 5 artı 7. Toplarsam ne yapacaktır? 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 7 daha 17 gram. Ay canım benim ne kadar kibar. Azıcık pasta yedi. 17 gram yedi sevgili arkadaşlar. Bize ne diyor? Kalan pastaların kütleleri. Ya güzel kardeşim 300 müydü bu? 150'sini gömdü mü Göksu? O zaman 300'den 150'yi çıkarttım. 150 kaldı. Yine 420 idi. 17'sini de kim yedi? Melek gömdü. Arkadaşlar 420'den 17 çıkartırsam 403 kalacaktır. Kalan pastalar bunlardır. 403 ile de 150'yi toplarsam 3, 5, 5, 553 B şıkkı yapacaktır. Aman ha, gaza gelip de hemen 150'yi buldum, 17'yi buldum lan budur toplamı demeyin. Zaten şıklarda yok da şıklara koyar, ters köşe yapar. Soruyu bir oku kardeşim. Soru kökü senden ne istiyor? Neleri toplamanı istiyor? Adamı cinnete getirme, soruyu oku. Oralar çok çok önemli. Bak ne demiş? Buna göre kalan pastalar demiş. Kalan pasta yedikten sonra kalan pasta. O yüzden toplamdan yenen kısımları çıkarttım. Cevabımız B şıkkı 553 oldu. Eğer sana asal çarpanlarına ayrılmış halden EBOB ya da EKOK sorarsa ahan da böyle sorar sevgili kardeşim. Böyle sorar çünkü başka bir alternatif yok bunun. Yani bu bir kazanım düzeyi, bilgi önemli olan bilgi ve yöntemin önemli olduğu bir bölüm. O yüzden de sorarsa böyle soracaktır. Bunu bir hikayeleştirmek çok çok zordur arkadaşlar ki girmeyecektir o topa Milli Eğitim. Diyorum ve ne demiş? Olduğuna göre asal çarpanlarını ayırmış. Amele gibi bunları çarpamam ben kardeşim. Çarpıyorsan sen çarp. Ömrünün geri kalanını buraya vakfediyorsan vakfet. Güzel kardeşim, hiç problem değil. Ama ben çarpamam. Ekokunu bul diyor. Ekok'ta yöntemimiz neydi? Ekok biraz çöpçüydü değil mi arkadaşlar? Ne yapıyordu? Kardeşim diyordu, Tabanları aynı, üstleri farklıysa büyük olanı seçiyordu. Tıpatıp aynılardan birini alıyordu. Arkadaşlar birinde var, diğerinde yoksa yine alıyordu. Hadi gel alalım. Bak 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 2 var. Tabanlar aynı, üstleri farklı. Büyük olan aldı bizim yam yam 2 üzeri 3 dedi Ekok. Hemen şuraya baktım. Tıpatıp aynılar var. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2 üstler de aynı. Bir tanesini alıyor. 3 üzeri 2'yi aldı. İkisinde de 3 üzeri 2 vardı. Bir tanesini aldı. Sevgili arkadaşlar hemen devam ediyorum. 5 var. 5 üzeri 2 var. Büyük olan aldı. 5 üzeri 2. 7 var. Diğerinde yok. Bunu da aldı. Biraz vahşiydi bizim Ekok arkadaşlar. 7'yi de aldı. Bu notlara dikkat et. Konuyu tekrar et. Eğer hatırlamıyorsan notunu alarak çalış. Devam ediyorum. EBOB'a baktım sevgili arkadaşlar. A ve B. EBOB, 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 EBOB. Bu sefer küçükleri alacaktı. Medeniydi canım benim. Aynı bir tipik bir Adanalı arkadaşımız değil mi arkadaşlar? Medeni bir arkadaşımız. Hemen şöyle baktık sevgili arkadaşlar. 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 2 var. Hangisini seçeceğiz? 2 üzeri 2'yi seçeceğiz. Devam ettim. 3 üzeri 2 var, 3 üzeri 2 var. Tıpatıp aynılardan yine bir tanesini seçerdi arkadaşlar. Ne yaptık? 2 üzeri 3 üzeri 2'yi seçtik. 5 var, 5 üzeri 2 var. Küçük olanı seçiyordu medeni arkadaşımız. 5 üzeri 1'di. 7 var, diğerinde yok. Seçme güzel kardeşim. Hadi hocam bunları nasıl böleceğiz? Ben üslü ifadeyi görmedim ki. Ya gördün de aslında. Hani görmediğini farz edelim. Nasıl yapardın? Arkadaşım şöyle hani üstüden 2 üzeri 3'e 2 üzeri 2'ye böldüğünde tabanların üstleri çıkartır. 2 üzeri 1 yazardın. Eğer yapamıyorsan değer bul. 2 üzeri 3 8'dir. 2 üzeri 2 4'tür. 8'i 4'e bölersen buradan ne gelecek? 2 gelecek. Yine devam ediyorum. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 2 9 bölü 9'dan 1 gelecek. Yazmaya gerek var mı? Yok. 5 üzeri 2 25'tir. 5 üzeri 1 5'tir. 25'i 5'e bölersen buradan ne gelecektir? 5 gelecektir. En son bir de tek başına 7 kaldı. Çarp bakalım 2 kere 5 10. 10 kere 7 ne yaptı? 70 yaptı. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Al işte tam da ortak bölen sorusu. Milli Eğitim çok seviyor bu tür soruları arkadaşlar. Neden çok seviyor? Hemen gösterelim. Şöyle çizdik arkadaşlar bir dikdörtgen. Anam ahan da şuraya bir ortak kenar çizdim. Mesela bana dedi ki güzel kardeşim şurası 15 olsun dedi, şurası 20 olsun dedi. 15 ile 20'nin ortak bölenidir burası arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlar ortak kenardır. İkisinin de alanında çarpan olarak bulunmaktadır. O zaman orası neyle bulunacaktır arkadaşlar? Ortak bölen olduğuna göre EBOB'la bulunacak sevgili arkadaşım. EBOB'la 20 ile 15'in ortak böleni nedir? 5'tir. Eğer inanmıyorsan çiz algoritmanı, bak kardeşim 5'tir ortak bölen. O zaman burası 5 olabilir. Artık ona göre soruyu şekillendirirsin diyorum ve hop sildim sevgili arkadaşım. Geçelim bakalım soruya. Soru bize ne demiş? Aşağıda ortak kenara sahip iki dikdörtgen göstermiştir.
Buna göre şeklin çevresi en az kaç metredir demiş. Çevresini soruyor değil mi arkadaşlar? Evet, çevresini soruyor. O zaman şöyle diyorum. Bakın buranın alanı 42. Burası 56. Ortak böleni şu orta kenar değil midir? Evet, o zaman 42 ile 56'nın ortak bölenini alacağım ki iyi bir çarpım tablosuna sahipsen, iyi biliyorsan 42 ile 56'yı aynı anda bölen sayının 7 olduğunu görebilirsin. 7'ye böldüm ne yaptı? 42'yi 7'ye böldüm 6. 56'yı 7'ye böldüm 8. Hala ortak bölen var. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. Arkadaşlar 3 ile 4. Başka ortak bölen kaldı mı? Kalmadı. O zaman EBOB'um 7 kere 2'den 14'tür. Amele gibi devam etmene gerek yok. Niye? Çünkü zaten ortakları arıyordun. Ortaklar bitti. 14 ortak kenarım 14 sevgili arkadaşım. 56'yı gördün. 56'yı 14'e bölüyorum. 56'yı 14'e bölersem 4 mü çıkar? Aha da burası 4 mü çıktı? Ya da 42, hemen öbür tarafa bakıyorum. 42'yi 4'e böldüm arkadaşlar. Aa, 4'e bölemem. 14'e böleceğim. 4 nereden geldi? 4 şuydu. 14'e bölüyorum. Çünkü bu kenar 14 sevgili arkadaşım. 42'yi 14'e bölersem 3 yapar. O zaman burası da 3'tür. Bana çevreyi sormuş. Aha da 14. Aha da 14. 3, 4. Karşılarda 3, 4. E hadi üşenme topla güzel kardeşim. Toplayalım bakalım. 14, 4 daha 18, 3 daha 21. Gençler şurayı topladım 21 mi? Öbür tarafta 21 yapacaktır. 21 ile 21'i toplarsam ne yapacaktır? 42 yapacaktır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Beşinci soru eş parçalamaya tam böyle mükemmel bir örnek arkadaşlar. Eş parçalama. Neydi eş parçalama? EBOB'tu değil mi gençler? Evet, aynen öyle EBOB'tu. Aşağıda üzerinde kütleleri yazılı olan iki çuval buğday ve arpa gösterilmiştir. Bu buğday ve arpa birbirlerine karıştırılmadan eşit kütleli her biri 50 kilogramdan az olan demiş. Aha da şurası önemli. Eşit kütleli parçalar ayrılacak ama mükemmel bir ayrıntı vermiş. Diyor ki 50 kilogramdan az olan ve mümkün olabildiğince en büyük torbalara konuluyormuş. 50 kilogramdan az olması isteniyor arkadaşlar ve eş parçalar isteniyor. Hadi gelin eş parçalar için önce bir EBOB'u bulalım. 180 ve 240'ın EBOB'unu buluyorum. Eş parçalardan bir tanesini verecek bu. Arkadaşlar 180 ile 240 şöyle ikisi de 10'a bölünüyor değil mi? 10'a böldüm 18, 10'a böldüm 24. İkisi de 6'ya bölünüyor gibi. 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4. Başka ortak bölen kalmadı. 10 kere 6'dan 60 olacaktır. İşte o eş kütleler yani poşetlerden her biri 60 kilogram olacaktı. Ama olmayacak. Niye olmayacak? Arkadaşlar bize diyor ki her biri 50 kilogramdan az olan diyor. 50'den az olacak. O zaman ben 60 kilogram alamam. 60'ın bölenlerine gitmek zorundayım.
Nedir 60'ın bölenleri sevgili arkadaşlar? Bakın 60'ın bölenlerine bakıyorum. 60'ın en büyük böleni 1 kere 60 60 kendisiydi. 2 kere 30 60. Aha da ben 30 alabilir miyim en fazla? Evet, en fazla 30 alabilirim. O zaman ben 60 değil de 50 kilogramdan az dediği için 30 kilogram aldım her bir poşete. Kaç poşet gereklidir demiş. Buğday 240 mıydı sevgili arkadaşım? Evet, 240'tı. O zaman 240'ı 30'a bölersem 8 poşet buradan gelecektir. Yine arpa 180'di. 180'i 30'a bölersem 6 poşet de buradan gelecektir sevgili arkadaşım. O zaman toplam poşet sayısı 8 artı 6 eşittir 14'tür diyeceğiz. Cevabımız neymiş? Diyarbakır'mış. Arkadaşlar eş parçalamaya dikkat edin. Eş parçalar, eş kütleler, eş hacimler, eş aralıklar, eşit aralıklar. Bunların her biri EBOB'la bulunur. EBOB'la ben bunu buldum. Tamam. Peki bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bakın eğer soru içerisinde bulduğunuz eş parçalar bir değerden küçüktür deniyorsa o zaman ben eğer EBOB değerim daha büyük çıkıyorsa EBOB'un bölenlerine giderim ki ben burada EBOB'u 60 buldum. 60'ın bölenlerine gittim. 30 vardı. Eğer 30 mesela bana deseydi ki 30'dan az olacak deseydi 30'u da alamazdım. 30'dan sonra ne var? Bak 1 kere 60 60, 2 kere 30 60, 3 kere 20 60 olacağı için 20'yi alırdım. Kimden küçük dediğine dikkat et. O küçük olduğu değeri nasıl bulacakmışım arkadaşlar? EBOB'un bölenleriyle bulacakmışım dedim arkadaşlar. Ve en az kaç poşet gerekli? Anam ben o poşeti 30 buldum. 240 toplam kütlemde 30'a böldüm. 8 poşet burada. 180 toplam kütlemde 30'a böldüm. 6 poşet de burada. Toplamı da ne olacaktır? 14 poşet olacaktır. Cevabımız D şıkkı demiştik arkadaşlar. Bu soruda iyi öğrenelim, dikkat edelim. EBOB problemini gördük arkadaşım. Şimdi geldi EKOK problemine. Peki EKOK probleminde ayrıntıyı nasıl yakalayacağız? Hocam neden bunda EKOK yapıyoruz cümlesinin cevabı ne? Ona bakacağız sevgili arkadaşlar. Bakın ne demiş. Kenar uzunlukları 25 cm ve 15 cm olan dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kare şeklindeki zemin aşağıdaki gibi, anahtar kelimeleri söylüyorum arkadaşlar. Resmen soru bangır bangır bağırıyor. Diyor ki kırılmadan, aralarında boşluk bırakılmadan, hemen üstünü çiziyorum. Bakın kırılmadan, aralarında boşluk bırakılmadan, üst üste gelmeden ne yapılıyormuş sevgili arkadaşım? Diziliyormuş, kaplanıyormuş. Arkadaşlar küçük uzunluğu vermiş. Büyük bir şeklin içerisine bunları aralarında boşluk kalmadan tam olarak yerleştirmiş. Şimdi gel bakalım. Zeminin bir kenar uzunluğu 2 metreden fazla olduğuna göre Bu iş için kullanılacak fayans sayısı nedir demiş arkadaşlar. Hocam burada metre dedi. Bunlar santimetre. 1 metre kaç santimetre nereden anlayacağım? Korkma, bu zamana kadar Milli Eğitim hep verdi. 1 metre 100 santimetre olarak gösterdi bize arkadaşlar. O zaman 2 metreden fazlaysa bir kenarın bir kere 200 santimetreden fazla olacak. Bak kenara bak. 25 25 gitmiş mi arkadaşlar? O zaman bu kenar 25'in katı mıdır? Katıdır değil mi? İkinci tarafa bak. İkincisi de 15 15 gitmiş. O zaman bu kenarda 15'in katı mıdır? Bu bir kareydi. Kenarlar birbirine eşit. O zaman şöyle hayal et. Öyle iki kenarım var ki birisi 25'in katı, diğeri 15'in katı ve bunlar birbirine eşit. Yani benim kenar uzunluğum hem 25'in katı hem de 15'in katı. Yani 25 ile 15'in ekoku olacaktır sevgili arkadaşlar. Hop indirdim şöyle. Ekokunu alalım arkadaşlar. İkisi de 5'e bölünüyor mu? 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5. 3'e böldüm 1, bu bölünmedi. 5 olarak kalsın. 5'e böldüm 1 yaptı. Ekoka bak, 5 kere 3 15. 15 kere 5 75. Demek ki benim kenarım en az 75 olabilir ama dur burada. 75 diyemem kenarıma. 2 metreden 200 santimetreden daha büyük olacakmış. O zaman arkadaşlar 75'in katlarına gideceğim. 75 ile 2'yi çarpsam 150, 3'ü çarparsam 225 yapacaktır. Yani benim bir kenarım 225'tir. En küçük değerini buldum arkadaşlar. En küçük değeri neymiş? 225'miş. Şimdi gençler burada şuna bakacağız. Kaç tane dikdörtgen yerleştiririm? Ya arkadaşlar şurası 225 miydi? 25'lik uzunluklar yerleştiriyordum. O zaman ben şöyle 225'i 25'e bölersem 9 bulurum. Yani burada 9 adet bir yerleşim yapmaz mıyım? Hemen şöyle üstünü boyamak istiyorum. 9 adet burada var. Sevgili arkadaşlar hemen diğer tarafa bakıyorum. Burada da 15 15 gidiyordu. O zaman ben 225'i 15'e bölersem 15 adet de bu seride döşemiş olmaz mıyım arkadaşlar? Ya düşünsenize, elinizde karesel bir şekil var. İçerisinde de şöyle arkadaşlar hemen çiziyorum bak, bunun gibi giden parçalara ayrılmış dikdörtgenler bulunmakta sevgili arkadaşlar. Kaç tane dikdörtgen vardır diye sorduğumda şu uzunluktaki sayıyla şu uzunluktaki sayı çarpılmaz mı? O zaman şöyle kardeşim, burada 9 adet var. Burada da şöyle 15 adet var. O zaman toplamda 15 çarpı 9'dan 225 adet ne olacaktır?
Dikdörtgen olacaktır. Bak seriyi buldum. Yatayda 9 tane, düşeyde 15 tane, 9 ile 15 çarptım. 225 yaptı. Bence muazzam bir soru arkadaşlar bu. Hani bu soru kazanım soruları içerisinde gelebilir. Elbette ki yeni nesil ileri düzey bir soru değil ama yaptığımız iş de basit bir iş değil. Anahtar kelimeleri tanı. İleri düzey sorularda da aynı anahtar kelimeleri kullanıyoruz. Sadece kurgu birazcık daha genişliyor ve işlemler birazcık daha artıyor. Ama biz burada ne yaptık? Arkadaşlar dedik ki 15 15, 25 25 iki tarafa da uzunluklar diziliyor. O zaman benim kenarım, yani eşit olan o kenarım 25 ile 15'in ortak katıdır. 75 buldum ama ben 75 almadım. Niye? 225 aldım arkadaşım. Ekrana bak, ne almışım? 225 almışım. Niye? 200 santimetreden uzun olacak demiş arkadaşlar. O zaman orası 225 olsun dedim ve ben bunu 25'lik parçalara böldüm. Toplam 9 parça burada var. Diğer tarafta da 225'i 15'lik parçalara böldüm. Arkadaşlar 15 tane de buradan geldi. Düşeyde 15, yatayda 9 tane var. 15 çarpı 9'dan 225 dikdörtgen geldi. Yöntem buydu. Aman dikkat et arkadaşım. 7. sorudayız gençler. Artık son sorusu. Günü kapatıyoruz. Bugün bitti arkadaşlar. Sonunda bitirdik günü diyoruz. Evet, ne demiş? Aşağıdaki kartların üzerinde bazı harflere karşılık gelen sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hali gösterilmiş. Diyor ki buna göre bu harflerden hangi ikisinin değeri aralarında asaldır? Al sana sınavda çıkabilecek kazanım seviyesinde bir soru. Arkadaşlar aralarında asal sayıların ortak asal çarpanı yoktur. Yani aynı çarpanlar bulunmayacak. Mesela A şıkkı demiş ki A ve B demiş. A ve B'ye bakıyorum. İkisinde de ne var? 5 var, gördün mü? O zaman geçmiş olsun, A şıkkı yanlış olacaktır. Hemen gel B'ye bakalım gençler. Hemen B'ye bakıyorum sevgili arkadaşlar. B şıkkı B ile C demiş. Arkadaşlar B ve C'yi incelediğimde B'de 3 var, C'de 3 var. Tabanlar aynı, geçmiş olsun. Bu da gitti. O zaman B şıkkı da değil. C şıkkına baktığımda C ve D ortak asal çarpan var mı? Şöyle boyamak istiyorum arkadaşlar. 3, 7, 13. 3, 7, 13'ten hiçbiri yok. Aha da bulduk doğru cevabı C. Garantiye al. Garantiye al. D şıkkına da bak. A ve D demiş. A ve D'ye bakıyorum gençler. Bakın ikisinde de ortak olan iki tabanı var. Yani iki asal çarpanı ikisinde de var. O zaman bunlar aralarında asal olamazlar. Cevabımız neymiş arkadaşlar? C şıkkıymış. Birinci günü canavar gibi tamamladın abicim. Tekrarını yap. Yarın üslü ifade, pardon üslüden önce yeni nesil soru çözümüyle buluşuyoruz arkadaşlar. Sonraki gün üslü ifadelere geçeceğiz. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.